Hepinize merhabalar, hepinize selamlar. Ben Yağmur ve bugün size seçmelere girecekler için bir diyet hazırladım. O zaman bu diyet programına bakalım. Şu an ee, Starship, Y G gibi entertainment şirketleri online seçmeler yapıyor. Online seçmelere katılacaksanız da bu diyeti uygulamanız lazım. Biliyorsunuz hani ben şey yapacağım diye sallamayın diye söylüyorum. Online seçmelere katılırken de sizin boydan boya fotoğrafınızı alıyorlar. Yandan, önden, arkadan, sağdan, soldan. Kafanızı yandan, önden, arkadan, arkadan <laughs> değil, sağdan, soldan, önden aldıkları için kilonuz apaçık belli oluyor yine online'da. O yüzden her türlü seçmelere katılmak için uygulanması gereken diyeti diyet hazırladım. Diyet değil, diyet hazırladım. <laughs> O zaman sabah kalktık. İlk önce iki bardak su içiyoruz. Bak, en az iki bardak su. İstisna almam. İstisna almam. Bana bahane uydurmayın. İki bardak su. iki bardak. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Birinci par bar <laughs> bardağa normal su olacak. İkinci bardağı ise limonlu su olacak. Limonlu suyu hazırlaması çok kolay ve hazırlışını anlatırsam suyu ılıtıyorsunuz. Bardağa koyuyorsunuz. Ilık su olacak. Cezvede ılıtıyorsunuz. Bardağa koyuyorsunuz. Sonra fışık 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 diye limonu koyup sıkıyorsunuz. Ee, üstüne de koyuyorsunuz ve diye içiyorsunuz. Bitti. Sonra kahvaltıda bir salata hazırlayacağız. Kıvırcığı kesiyoruz. Bu salatada da şunları dikkat ettim. Salatadaki hep evde olan ve kahvaltıda kullanılan malzemeler olacak. Ve evde olmayabilir kıvırcık. Direkt gidip marketten, en yakın marketten alabileceğiniz bir şey. Markette e, yoksa bakkal varsa sadece en yakın hani gidebileceğiniz bakkal yoksa e, kıvırcığı koymayın. <laughs> Sadece e, kıvırcığı koymayın, salata yapmayın. İçindeki malzemeleri ayrı ayrı yiyebilirsiniz. Mesela kıvırcığın üstüne domates koyduk. Sonra peynir de kesiyoruz. Beyaz peynir olsun. Yani bu kaşar peyniri olmasın. Kaşar peynirsiz duramam ben diyorsanız zaten yanına zeytin ve kaşar peyniri alabilirsiniz. Eğer kıvırcığınız yoksa ve alamıyorsanız domatesle beyaz peyniri de ayrı bir tabaklara koyuyorsunuz ve bu kadar. Kahvaltınız bu kadar.
Ve içecek seçeneklerimize bakarsak çay var, su var ve protein içeceği var. İçecek menüsü hepsi, sadece bir tanesi içebiliyorsunuz. Sonra ara yemeğe geldik. Böyle karnınız böyle çok gurulduyorsa, çok çok gurulduyor karnım, ben çok açım diyorsanız kendinizi tutun. Girin YouTube'a, yemek videoları izlemeyin. Gidin eğlence videoları açın artık. E, dans videolarımı açarsınız, ne yaparsınız. O öğlen yemeğe kadar egzersiz yapın. Size iki hafta challenge önerebilirim. YouTube'da aratırsanız bulursunuz zaten. İki hafta challenge öneririm. Onun egzersizini yapabilirsiniz. Sonra Blackpink danslarını yapabilirsiniz. Ben size önerim. Bence Don't Know What to Do'nun dansını yapmanız bence en iyisi olur. Tamam, ara yemek yemedik. Ara atıştırmalık yapmadık. Kendimizi sıktık. İyi mi iyi böyle bir ara geçirdik danslarla, egzersizlerle. Öğlen yemeğinde biraz dop dolu olmalı değil mi? Biraz onun kalorisini vermeliyiz. Arkadaşlar böyle e, ben bu kadar dans ettim, şimdi onun kalorisini yerine getirmem diye aklıyla düşünürseniz oho, diyet yapıyoruz biz burada. Diyet ne demek? Az kalori vererek, az kalori vererek vücudunuza günlük kalorisini azaltarak vücudunuza bu az kalori yetmeyeceği için ne olacak? Vücut kendi biriktirdiği yağları üstüne koyacak. E şöyle düşünün. Ee, nakitiniz var, bir de kredi kartınız var. Nakitiniz çok az diyelim ya da yüz, siz beş yüz liralık bir şey alacaksınız. Diyelim nakit olarak yüz liranız var. E, kredi kartınızda da dört yüz lira var. Siz de yüz lirayı veriyorsunuz kasiyere. Üstüne de kredi kartından çekin diyorsunuz. İşte o kredi kartı göbüşümüzdeki yağlar olarak düşünün. O nakiti de sizin göbüşünüze gönderdiği kalori olarak düşünün. Kasiyer göbüş olarak düşünün. Kredi kartı göbüşünüzdeki yağlar. Kredi kartının içindeki nakit göbüşünüzdeki yağlar. O yüzlükte sizin verdiğiniz kalori. Ne oldu? Kredi kartında boşaldı. Kredi kartı yani göbüşümüz kilo verdi. İşte böyle işliyor diyet. O yüzden öğlen yemeğinde de biraz ilk iki gün bayağı sinirli olabilirsin ama öğlen yemeğinde de Hani bir yeşillik yiyebilirsiniz. Bir meyve salatası yapabilirsiniz. Bu kadar. Bir yeşillik salatası ya da meyve salatası yapabilirsiniz. Meyve salatasına sanırsam krem şanti koyuluyordu. Krem şantiyi koymuyoruz. Şekeri kesiyoruz. Küp küp meyveleri kesip sadece koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra ara yemek, evet var. Yeşillik sadece kıvırcık yiyebilirsiniz. Çok acıkırsanız alın bir kıvırcık. Zaten kıvırcığın kalorisi yok denecek kadar az. Böyle kemirin tavşan artık. Tavşan gibi böyle böyle kemirin. Kemirdiniz. Akşam yemeği geldi. Akşam yatmadan önce bir şeyler yemeliyiz ya. Hep yeşillik, hep meyve, hep yeşillik, hep meyve. Olmaz, olmaz deme. Olmaz deme. Maalesef akşam yatmadan önce protein içeceği var. Ve haşlanmış patates. Evet. Kalorisi yine az. Haşlanmış patates ve üstüne tuz dökebilirsiniz. Üstüne sonra bu tatsız tuzsuz da yağ dökmeye falan çalışmayın. Patates salatası yapmaya çalışmayın. Hayır, haşlanmış patates üstüne tuzu dökün. İşte e, protein içeceğinizi için. Protein içeceği bulamadıysanız su için. Öğlen yemeğindeki içecek menüsü de aynı. Protein içeceği bulamadıysanız su ya da protein içeceği. Sabah kahvaltınızda çay, su ya da protein içeceği. Bu üçünden birisini içebilirsiniz. Ya da portakal suyu. Evet. Su, protein içeceği, çay ve portakal suyu. Başka bir istisna almam. Siz seçmelere gireceksiniz zaten. İstisnaya gerek yok. Yani gerek yok derken istisna yapıp böyle kaloriyi bayağı verip o kredi kartını boşaltmazsanız nakit verip ne olacak? Seçmelerde sonra göbüşünüzden kaybedeceksiniz. Ne kadar yetenekli olursanız olun o göbüş sizi kaybettirecek. Değil mi? Evet. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bunları yaparsanız göbüşünüzden kurtulacağınıza eminim. Bay bay. Arkadaşlar diyetin süresini sorarsanız hani bu sizin ne kadar kiloya indiğinizi, ne kadar kilolu olduğunuza, günlük ne kadar spor yaptığınıza, günlük ne kadar spor yaparsanız o kadar fazla gram verdiğiniz için ne kadar fazla kilonuz varsa o kadar daha fazla süre gerekiyor falan da filan gibi böyle şeyler. Bye bye.